Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Kim namazı terk ederse Allah kendisine gazap etmiş olduğu halde ona kavuşur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin yanından geçerken bu kimin kabridir buyurdu. Sahabe-i kiram radıyallahu anhüm falancanın kabridir dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Bu kabirdeki kimseye göre iki rekat namaz kılmak sizin diğer bütün dünyalıklarınızdan daha sevimlidir. Evet, iki rekat namaz kılmak dünyanın bütün mal ve mülkünden daha kıymetlidir. Bu kabre girince daha iyi anlaşılacaktır. Marifetse bunu dünyadayken anlamaktır.